Bu sefer şurada indi arkadaşlar. Bahsettiğim ışık bu. Şu ışığı takip edeceksiniz. Bu sefer bu tarafa indi. Çiftli çevre, kaynar kaplıcalar, dağlık diyar, bereketli bataklık, kayalık kumsal. Hasar verdiğinizde görev tamamlanacaktır. Arkadaşlar öldürdüğünüzde tekrar doğuyor. Başka farklı bir yerde. Bakın şurası. Birçok arkadaş yerini bulamamış. Yazmışlar. Bulamıyoruz toplayıcıları diye. 5. haftada görevi var. Oburları öldürmek diye. Oburları öldürme görevi de bununla ilgili. Büyük olanını öldüreceksiniz. O yüzden yerlerinin hepsine bakıyorum nerede olduğuna dair. Kırmızı işareti arıyoruz arkadaşlar. Kırmızı işareti gördüğümüzde oburların, toplayıcıların nerede çıkmış olduğunu bulacağız. Bakın kırmızı işaret buraya çıktı arkadaşlar. Şu işarete bir bakacaksınız. Kırmızı işaretin çıktığı yerde oburlar çıkacak. Mesela o toplayıcılardan bir tanesi burada çıktı. Genelde burada çıkmıyordu. Vurduktan sonra hemen elinize alın arkadaşlar. Daha sonra yapacağınız buradan atak yapmak olacak. Fazla yaklaşmayın, patlıyor vurduğunuz zaman. Bu şekilde atak yaparak oburları yok edebilirsiniz. Görevlerden bir tanesi toplayıcıları yok etme. Şunlara vuruyorsunuz. Şunları öldürdüğünüzde toplayıcıları yok etmiş oluyorsunuz. Bir tanesi de 5. haftada gelecek olan görevde oburları yok etmek. Oburları yok etmek için de bunları yok etmeniz gerekiyor. Patlattığınız zaman hepsi patlıyor. İçinden güzel silahlar çıkıyor arkadaşlar. En önemlilerinden bir tanesi şu roket atar dediğimiz gibi. Roket atar için kırmaya bile değer. Bir çarpışmaya falan girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece toplayıcıların yerine bakacağım. Diğer adıyla oburların yerine bakacağım. Onun için tekrar haritaya göz gezdiriyorum. Kırmızı çizginin nereye ineceğine bakacağım. Oyuna girdikten bir iki dakika içerisinde gösteriyor dediğim gibi. Haritaya göz gezdiriyorum.
Tekrar burada çıkmış arkadaşlar Obur.
Birisi ateş ediyor. Ateş eden kişi de öldü bu arada. Yine parçalayacaklar. Arkadaşlar bir tane öldürüp patlamadan elinize aldıktan sonra tekrar vurmaya başlıyoruz. Oburu yok et görevi bu arkadaşlar. Toplayıcıları yok et görevi de şunları öldürmek. Obur şu büyük olan oluyor. Hasar verme görevi, toplayıcılardan topladıklarına hasar verme görevi de buna hasar vermek arkadaşlar. Buna hasar verdiğinizde görev tamamlanacaktır. Daha önce zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Çok fazla uzakta durursanız büyük olan size vurmuyor. Patlatmış olduk şimdi. Üçüncü denemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Toplayıcıların nerede çıkacağıyla ilgili. Onun için bir helikopter aldık. Tekrar kırmızı çizgiyi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı çizgi nerede çıkacak? Daha önce iki sefer dağlık bir yerde gördük. Ben görevi yaptığım zaman burada kaynar kapçalar da çıkmıştı. Bu sefer şurada indi arkadaşlar. Bahsettiğim ışık bu. Şu ışığı takip edeceksiniz. Bu sefer bu tarafa indi. Büyük ihtimal burada çıkacak.
Hemen oraya doğru hızlıca ilerliyoruz.
Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada. Birisi hatta kesmeye başlamış bile.
Hemen bir tanesini arkadaşlar ateş edin. Patlamadan yerden alın. Tekrar göreve başlıyoruz. Bu şekilde hasar vermemiz gerekiyor. Hasar verdiğinizde görev tamamlanacaktır. 5. hafta görevi de dediğim gibi oburları yok etmek olacak. Onda da şu büyük olana tekrar zarar edeceksiniz. Fazla yaklaşmayın, ateş etmesin. Görmüş olduğunuz gibi tamamladık. Bu sefer çıktığı yerde çitli çevreydi arkadaşlar. Çitli çevre, kaynar kaplıcalar, dağlık diyar, bereketli bataklık, kayalık kumsal. Buralarda çıktı arkadaşlar. Bu arada tekrar gökyüzüne bakalım. Kırmızı ışık yanacak mı bir yerde? Arkadaşlar öldürdüğünüzde tekrar doğuyor. Başka farklı bir yerde. Bakın şurası. Şu kırmızı ışığı takip edeceksiniz arkadaşlar. O kırmızı ışık size yenisinin nerede çıktığını gösterecek. Her katledildikten bir iki dakika sonra falan tekrar yenisi çıkıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.